Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, kutusundan da anlayacağınız gibi yine bir saat videosuyla karşınızdayım. Casio'nun ikonikleşmiş modellerinden biri olan Casio A yüz altmış sekiz modelinin bir varyantını satın aldım. Bir varyantı diyorum çünkü saatin farklı varyantları da bulunmakta. Şimdi lafı uzatmadan kutusunu açalım ve saatimize yakından bakalım. Casio A yüz altmış sekiz modeli hem nostaljik hem ikonik hem de eskimeyen zamansız bir tasarım olan saatlerden bir tanesi. Öncelikle saate baktığımızda bizi karşılayan şey o ikonik dikdörtgen tasarımı. Bu sadece bir saat değil, bu aynı zamanda bir moda beyanı da diyebiliriz. A yüz altmış sekizler seksenler ve doksanların dijital saat trendini günümüze taşıyan o minimalist ve şık görünüme sahiplerden biri. Krom kaplama reçine kasası ve ayarlanabilir paslanmaz çelik bileziği ona metalik ama aynı zamanda da bir hafiflik veriyor. Bilekte duruşu inanılmaz rahat ve hafif, büyük saatlerden sıkılanlar için ideal bir alternatif. Unisex bir model olması da cabası. Evet, hemen saatimizi kutudan çıkartalım, bir görünüşüne bakalım. Casio'nun standart F doksan bir modelindeki menüyle aynı menüye sahip. Arkasını çevirdiğimizde modül numarasının farklı olduğunu görüyoruz. Büyük ihtimal içerisindeki modül farklı. üç bin iki yüz doksan sekiz model numarasıyla gelen bir modüle sahip. Casio F doksan bire baktığımızda Casio F doksan birde beş yüz doksan üç modül numarasına sahip olduğunu görüyoruz. Şöyle iki saati de yan yana getirdiğimizde aradaki farkları da görebilirsiniz. Şu an Casio A yüz altmış sekiz F doksan bire yanında çok daha hoş ve güzel duran bir saat. Kutu içerisine baktığımızda kutu içerisinde sadece saatin seri numarasının olduğu bir belge karşımıza çıkıyor. Herhangi bir garanti belgesi bu saatin içerisinde bir kağıt olarak bulunmuyor. Garanti belgesine ulaşmak ve saati kaydetmek için saat kutusunun altındaki şu kare kodu okutuyorsunuz. Saatin, e, seri numarasını bu kare kodu okuttuğumuz sitede çıkan alanlara doldurduğumuzda saatin garantisini başlatmış ve saati kayıt altına alınmış oluyoruz. Fonksiyonlarına gelince her Casio klasiğinde olduğu gibi kronometre, günlük alarm ve otomatik takvim bulunuyor. Temel, güvenilir ve ihtiyacınız olan her şey bu saatin içerisinde diyebiliriz. yedi yıllık pil ömrüne sahip olması da günümüz akıllı saatlerine kıyaslanamayacak kadar mükemmel olduğunu hatırlatmakta fayda var. Tabi Casio'nun bu modelinde artı bir özellik de elektrolüminesans arka aydınlatmaya sahip olması. Gece karanlığında aydınlatma butonuna bastığınızda ekranı tam okunabilir kılan mavi bir aydınlatma bulunuyor.
Evet, hala alınabilir bir model mi diye düşünüyorsanız, evet bence hala alınabilir ve uzun yıllar kullanılabilir. Videomuzun burada sonuna geldik. Videomuzu beğenip yorum yapıp abone olursanız çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.